Şimdi bebeğinin sancaktan çağırıyorum. Aslan. Benim koktum bayağı aslan.
Evet, Ceyda'nın skuturu var. Hadi biraz bebeğini sallayalım salıncakta, gel.
Aa, bu tam yazmış bu. Ben beni saldak, tamam mı?
Tamam.
Ben saç bebeğini çağırıyorum.
İlk önce sen bebeğini salla hadi.
Ay.
Skuter düştü.
Hop sana çarpacağım. Şimdi ben bebeğini salacağım.
Şimdi sıra sende mi?
Ay.
Hadi bin bakalım.
Aa, bana tahta saldı anne. Ben ateşi de çok duydum ben.
Hazır mısın? 1, 2, 3.
1, 3, 2, başla.
Ceyda uçuyor. Eğlenceli mi?
Sana çarpacağım.
Ay, bana çarpacaksın anneciğim. <laughs>
Bana başladım.
Yavaşladın mı? Hızlandırayım mı?
Tekrar başladı biraz.
Bebeği de sallayalım.
Evet, böyle parka gidelim. Bundan çok yapma.
Tamam anneciğim.
Ay dur dur dur.
Hadi bebeğini de al bakalım.
Önünden geçebilirsin ama
İnebilecek misin?
çok
<laughs>
çok yüksek.
Hadi gel şimdi buna.
Çok yüksek.
Aferin benim kızıma.
Bir daha. Bir daha.
Hadi bir daha şimdi diğerine.
Ben çok korkuyorum.
Korkuyor musun?
Hayır, düşecektim.
Aa, düşmezsin anneciğim, ben seni tutuyorum.
Çok korkuyorum.
Ha şimdi diğerine.
Çıkacağım.
Hoppa, gördün mü? Başardın.
Çıkacağım.
Hadi atla bakalım şimdi. İn.
Buradan çıkıyorum böyle.
Hadi inebiliyor musun?
<laughs> Şimdi buradan çıkacağım.
Tamam şimdi. Hadi çık bakalım.
Şimdi buradan.
Hadi çık bakalım anneciğim. Çıkabilecek misin?
Böyle. Buraya. Hoppa, hoppa. Hoppala.
Başardın mı? Hadi gel şimdi.
Buradan şimdi böyle yap.
Hadi gel bakalım.
Buradan arkadaşlar.
Çok güzel.
Aferin sana.
Anne, şimdi dönme.
Ha, şimdi bir daha.
Ya
Aldı ya.
Ben dedi, o sana bebeğin de var, tamam mı?
Tamam. Şimdi turuncu kaydıraktan kay bakalım.
Tamam.
Hadi gel bakalım.
Bebeğimden ben.
Tamam hadi kay bakalım. Hadi 1, 2, 3.
Anne ben sana doktor
Tamam hadi gel bebeğini alalım.
Bebeğimden çantada.
Çantadan alalım hadi.
Bebe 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 bebe.
Nerede bebeğin anneciğim?
Bebeğim çantada.
Ceyda parkta oynamaya devam ediyor arkadaşlar. Şimdi de böyle bir parka geldik. Nerede anneciğim bebeğin?
Burada.
<laughs> Hadi gel buradan çık bakalım.
Buradan çıkıyorum.
Bekle beni. Bekle beni.
Hepsini düşürdüm.
Neredesin? <laughs> Hadi kay bakalım.
Oy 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 oy. Kağıt Arkadaşlar vermez misin?
Hadi gel anneciğim.
Ne? Ben biraz da biz alalım.
Şimdi bir daha buradan.
Hile.
Şimdi bir daha hadi.
Şimdi bir de buradan çıktı böyle. Şimdi
Ceyda oynamaya devam ediyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
hoşça kalın arkadaşlar. Bye bye. Seni çok seviyorum arkadaşlar.